Selamlar arkadaşlar. Fonksiyon derslerinin ikincisiyle birlikteyiz. Bugün fonksiyon örneklerine devam edeceğiz. Bir tanesi de bir fonksiyon yazacağım. Topla fonksiyonumun adı. Toplam fonksiyonuna iki tane sayı yollayacağız. Sayılardan bir tanesi double, bir tanesi integer olsun veya ikisi de double olabilir. Örneğini gösterelim. Void topla. Integer a virgül double b. Integer double'la iki sayıyı toplayalım. Double a artı b, double sonuç eşittir a artı b. Bir de yazsın bunu. Printf yüzde lf virgül sonuç. Sonra da bir satır boşluk versin. Slash n koyabilirdim veya alttaki geçen dersten kalan pl fonksiyonumu buraya koyayım. Alt satıra geçmesi için bir void fonksiyon yazmıştım. Şimdi bu işlemi yapacak ve sonucunu yazacak. Ben ona gönderdiğimde bir tane daha göndereyim. 5 virgül 6,5. Bir tane daha göndereyim. Şunu da virgüllü yazsın. Ben bir tane daha göndereyim. Integer sayı 1 eşittir 22, double sayı 2 eşittir 22.2. Şimdi topla fonksiyonu bir daha çağırıyorum üçüncü kez. Bu sefer de S1 ile S2 yolluyorum. Hatta şöyle yollayayım. S1 ile 20.5'i yolluyorum. Daha sonra 5 ile 22.5'i yolluyorum. Şimdi bakın 4 defa çağırdım fonksiyonu. Birinde 3 ile 6'yı doğrudan rakam yazdım. Birinde noktalı rakam yazdım. Birinde bir tarafına parametre girdim, diğerine doğrudan rakam yazdım. Burada aslında iki tane parametre var sonuçta. Yani ben rakam da yazsam bu bir parametre. İki parametre var. Burada karşıda iki parametre alacak bizden. Bu birinci gönderdiğim S1'i mesela A olarak alacak. Bunu da B olarak alacak. Birinci sıra önemli burada arkadaşlar. Aman ha, sıra önemli. Dolayısıyla A olarak S1'i aldı. S1 kaç? 22. Bunu da aldı 20,5. Kaç yazacak? 40,5. Run edelim. Hepsinin sonucunu birden göstersin. Evet. 3 ile 6'yı topladı. 3 verdi. Ne kadar güzel. Şurada arkadaşlar sayıyı, integer sayıyı bu şekilde göndermemiz gerekiyor. Ben de böyle göndermediğimiz için orayı yanlış verdi. C bu tip işleri yapıyor. Evet, nokta sıfırı koyunca doğru olarak topladı orayı. 9 olarak verdi. 5, 6,5 verdi. Şurada ne yolladık? S1 ile 20,5. S1 kaç? 22. Artı 20,5 etti. 42,5 verdi. Burada 5 ile 22,5'u yollamışız. Hatta 5 ile S2 yollayacaktık orada biz. Orada da parametrenin orada da burada da kullanılacağını göstermek için bir daha run ediyorum. Evet, 5 ile S2 gönderdik. S2 22,5. 5 de buradan geldi 27,5.
Şimdi tamam mı? Parametre işi tamam. 2 parametre mi olur? 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur. Kaç parametre isterseniz o kadar parametre olur. Peki bitti mi burada? Bitmedi. Ben gelip şurada topla adıyla bir tane daha yazıp farklı parametre kullanabilir miyim? Mesela şöyle yazabilir miyim? Bunun ikinci toplanın parametreleri de int olsun. Hatta şurası da int olsun. Topla topla iki şeyler farklı, parametreleri farklı. Arkadaşlar, C'de bu olmaz. Net olmaz. Ancak OOP, Object Oriented Programming konsepti olan Java gibi, C# gibi dillerde bu olur. Biz buna çok biçimlilik diyoruz o dillerde. Bu şekilde aynı isimde parametreleri farklı. Parametrelerinin tipi farklı daha doğrusu diğer bir deyişle. Int, int, int olabilir. Int, int olabilir. Double int olabilir. Int double olabilir. Birinde 5 parametre, birinde 1 parametre, birinde 2 parametre olabilir. Parametreler değiştikçe aynısını defalarca yazabiliriz. Buna polimorfizm, çok çeşitlilik diyoruz. Ancak bu Object Oriented Programming destekli dillerde olur. Yani Java gibi, C# gibi. Dolayısıyla burada olmaz. O yüzden bunu kaldırıyoruz. Zaten bunu çalıştırsam şimdi hata verecek. Gördüğünüz gibi tekrar tanımlandı diye. Bakalım hatayı da hadi açalım. Conflict types for topla. Yani bir kez tanımları bu tanım yapılmış. Bir daha da böyle bir tanım olmaz demeye getiriyor. O yüzden kaldırdık bunu. Peki bitti mi? Bitmedi. Şurada void diyor. Void şu demek. Biz fonksiyona parametreler yolluyoruz. 1, 2, 3, 5, 0. Kaç parametre istersek. Bunun yanında bir de string parametre yollayabilirdik mesela bu integer'ların yanında. Olur mu? Olur. Char parametre gönderebilir miydik? Olur. Peki o bize bir şey gönderir mi geriye? Ya ben ona bir şey gönderdim de o bana bir şey gönderir mi geriye? Evet. O bize bir şey gönderir. Bize bir şey gönderir ama. Biz ona çok şey gönderebiliriz. Kaç parametre istiyorsak gönderebiliriz. Ama o bize bir tane gönderir. Ne göndereceğinin tipini belirtmemiz lazım. İşte şurada topla void diyor ya. Mesela diyelim ki bu fonksiyonu değiştirelim. Veya bozmayayım bunu. Bunları kaldırıyorum. Bozmayalım. Yeniden yazalım bir tane. Bana bu topla 2 diye bir şey olsun ve bana integer bir şey göndersin. O yüzden int ile başlatıyorum. Bakın void'ti. Void geri dönüş tipi yok demek. Return tipi yok demek. Int bana integer bir veri gönderecek demek. Şurada da mesela int var. Ben bunu void de yazsam bu program doğru bir şekilde çalışır. Main metodu bulur, çalışır. Ama adedi bozmayalım, int kalsın.
Int toplam dedim adına. Diğeri toplaydı. Bu toplam olur mu? Olur. Açtık. Ve buraya integer x virgül integer y virgül integer z diye 3 tane parametre yollayalım. Bu alsın bu parametreleri. Int tpl diye bir variable olsun. X artı y artı z'yi toplasın. Topladığı veriyi bana geri göndersin. Return etsin. Return tpl. Şuraya geldim bakın. Integer sonuç eşittir toplam aç parantez 4 11 22 printf yüzde d virgül sonuç. Bakın, dikkat ediyor musunuz? Ben buraya hatta şunu da şöyle diyeyim. Int a eşit 5 veya 4, aynısı olsun. Şurası a olsun. Ben buraya a adıyla yolladım. O burada x adıyla aldı. Bakın, toplam variable'ı x adıyla aldı. 11 diye yolladım, y'yi aldı. 22 de yolladım, z'yi aldı. Üçünü topladı. TPL diye return etti. Niye return ediyor? Bakın, burada return edecek diyor. Int diyor. Int bir return'ü var diyor. Şu TPL'nin tipi int olmak zorunda. Niye burada int demin? Burada int demişiz. Bu double olsaydı TPL'nin tipi ne olurdu? O zaman buraya da double derdik. Sonra geldik bunu, bu toplamı, toplam işlemini toplayla karışmasın. Şu toplamı devre dışı bırakayım. Toplayı karıştırmayalım. Bu sonucu gel buraya aktar. Bakın, sonucu geldi buraya aktardı. Neden? Bunun bir geri dönüş tipi var. Demin fonksiyonu bir şeye eşitlememiştim. Ama şimdi eşitliyorum. Neden? Geri dönüş tipi var. Bunun bir geri dönüşü var int diye. Bunları topla, buraya getir ve sonucunu yaz. Yani bunun sonucunda 22, 11 daha 33, 4 daha 37 yazmasını bekliyorum. Run edelim, görelim. Noktalı virgül koymamışız. Şurada sonuç eşittir diyelim. Veya toplam eşittir diyelim. Run ediyorum. Toplam eşittir 37 şeklinde gördüğünüz gibi yazdı. İşte biz buna return type diyoruz. Return tipi diyoruz. Biz fonksiyona bir parametre yolladık. Üç çeşit fonksiyon gördük. Birincisi neydi? Parametresiz, geri dönüş tipsiz. Geri dönüş tipsiz, parametresiz gönderiyoruz, o işini yapıyor. Ama biz ona bir veri gönderebiliyoruz. Genelde fonksiyonların genel itibariyle, çoğunluğu itibariyle %90'dan fazla ihtimaliyle diyeyim parametreleri vardır. Yine yarıdan çoğunun bir geri dönüş tipi de vardır. Peki biz bu fonksiyondan bir dizi geriye alabilir miyiz? Biz bu fonksiyona bir dizi yollayabilir miyiz? Evet. Ancak dizi olayında çok özel bir durum var arkadaşlar. Onu bir sonraki derste anlatacağım size. Şöyle diyeyim. Şurada biz toplam variable'ını x, y, z vardı. Şunu biraz değiştireyim. Bakın.
X eşittir x artı y artı z. X eşit. Şuradan da x'i geri döndüreyim. Şurada da geleyim x'i yazdırayım. Yukarıda neydi o adı onun? A idi. A'yı yazdıralım. Şimdi A eşit bu dedik. Bakın A'yı buraya x olarak yolladım. Burada o x'i değiştirdim. Bu yukarıda değişir mi? Değişmez. Ama dizilerde özel bir durum var. Bunu bir sonraki derste anlatacağım. Şimdi run edelim. Bunun değişmediğini görelim. Bakın A eşit 4 diye yazdı. Bir alta geçelim önce tabii. Bir daha run ediyorum. A eşit 4. Bakın A burada değişti. Hadi buna da A diyelim. Biraz daha belki anlaşılır olur. Evet, A eşit 4 şeklinde bize verdi. Bakın ben buraya A'yı yolladım 4. A içeride değişti ama o içerideki değişiklik beni ilgilendirmiyor. Çünkü buradaki A başka bir şey, buradaki başka bir şey. Demin buraya X olarak atmıştım. Buradaki parametre ayrı bir iş, buradaki parametre tamamen ayrı bir iş. Diziler istisna. Bir sonraki derste o diziler konusundaki hem dizi göndermeyi, yani parametre olarak dizi göndermeyi, return olarak dizi almayı ve bu dediğim istisnayı sizlere anlatayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.